Bu aralar artık onun yoğun olarak devreye gireceği bir dönem. Yani 2019'dan itibaren aleniyet meydana gelecek. Çünkü artık ateizm, deizm çok güçlü bu sene tırmanır benim kanaatim. 2019'da da devam edecektir. Muazzam bir dinsizlik cereyanı şeklinde olacak. Ama arkasından insanlara Allah öyle bir delil yığına ve öyle sağanak meydana getirecek ki insanlar ateist olduklarına, deist olduğuna binlerce kere pişman olacaklar.
İnşallah.
Allah şoka sokacak onları ve çok şaşıracaklar. Ama şu an aktıkça akıyorlar, yayıldıkça yayılıyorlar. Tabii Allah da onları şu an seyrediyor. Özellikle bu imkan onlara veriliyor şu an. 19'lara falan yani zannediyorum 2021'lere falan kadar devam eder. 2022'den sonra çok ciddi bir değişiklik meydana gelecek. Özellikle kutsal sandığın bulunuşu dünyayı akıl almaz sallayacak. Çünkü Kur'an'da belirtilen bir olay. Yani kutsal emanetten çıkışı. O deistim, ateistim diyenlerin hallerini bir görün. Bir yere kaydedin. Evet, dinliyorum.